Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kılıçdaroğlu'na öneri. CHP'de Ankara Büyükşehir Belediyesi için Mansur Yavaş'ın yeniden aday olması beklenirken, kulislerde önceki dönem milletvekillerinden Levent Gök'ün de Büyükşehir için aday olabileceği konuşuluyor. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Yavaş için Mansur Bey yeniden aday olmalı demesine karşın partide seçim sonrası başlayan değişim sürecini örnek gösteren partililer CHP'nin kendi içinden çıkardığı isimlere dönebileceğini belirtiyor. Bu kapsamda yerel seçimlerde aday belirlenebileceğini belirten partililer aynı durumun Ankara için de geçerli olduğunu söylüyor. Kılıçdaroğlu'na da Gök'ün adının önerildiği kaydediliyor. Ankara'da Yavaş'ın yeniden adaylığı konusunda kararsız olan partililer, Meral Hanım 26'sında açıklama yapacak. Ondan sonra Mansur Bey'in tavrı nasıl olacak? O zamana kadar Sayın Gök'ün de adı da adaylık için geçen isimler arasında olacaktır bilgisi paylaşılıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.